Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şampiyona oynayacağız. Ben kötü olabilirim. Kötü oynarsam şimdiden özür dilerim. Ve bu videoda belki bir kristal açabiliriz. Maceraları tamamlayıp. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi ilk dövüşümüzü yapalım. Demir Vatansever'le gireceğim. Fırtınaya karşı sınıf üstünü. Onu çok bilmiyorum. Ay, kamera şeyini düzeltirken küçük bir hasar yedim. Kolay modda oynuyorum. Ama belki macerada oynayabiliriz. İlk önce size şampiyonlarımı göstereyim. Bu benim ilk şampiyonlar turnuvası videom. Karakterlerim böyle, şampiyonlarım. Hadi savaşa tekrardan gidelim. İnşallah bir premium ya da başka bir üç yıldızlı dört yıldızlı kristal açabilirsek videoda güzel olur. Nereye girsem şuradan Lagan'la gireyim. Lagan. Hadi bakalım. Doktor Strange'e karşı. Evet, kanamaya bağışıklığı. Ve canımız da beş beş yenileniyor. Oy oy yakaladı on iki. Oh, tamam, kanama iptal oldu zaten. Yemiyorum da. Öyle bir karakter yüzünün versin. Verse size sonra da hiç vurdurtmasa. Aman boş verin. Boş yapıyorum şu an. Hmm. Yorumlara da yorum da yazmayı unutmayın. Yorumlardan beni sevindiriyor. Hop. Ah be, yakaladı ya. Pot pot. Sersemletme verdim ve bitti. Zaten bunlar bebek oyuncağı. Dün kan kestim. O var ya, zamanı kontrol edin. Kang. İşte ona tilt oldum. Bayağı tilt oldum. Eskiden de oynuyordum. Kang yüzünden oyunu sildim. Çok zor yapmışlar.
on üç bin can ne ama yendim ama. Eskiden birazcık daha kötü oynuyordum. Hop, kanama verdik. Dodge. Ronin'i çok seviyorum. Daha geçenlerde çıktı, bayağı bir geliştirdim. Karakter gıtlığından kurtuldum. Bir güzel parça ver. Yok mu arttıran? iki yüz elli mi? Ah yok. Dur bakayım. Bakayım. Aa, bu videoda açamayız. Ama belki. Nereye gitti ya? Arkadan da televizyon sesi geliyor. Ben izlemiyorum televizyon. Uğraşıyorum, oyun oynuyorum filan. Hmm. Aa, belki bu videoyu uzun yapabiliriz. De alırız belki. Bugün bir video daha gelir belki. Ödül. Buradan da iki yüz elli bir tane köşe ödülü olarak geliyor ama ben keşife uğraşmayacağım. Acaba bugün bunu tamamlarım. Premium açarım. Premium. İki tane daha oynayabilir miyiz ya? Ya da üçer videoya sıkıştırayım mı? Ya da iki videoda bakarız. Karınca adam. Löp löp. Son. Aa, devam ediyor. Pıs. Yönünü şaşırdı. Ah, kanama gitti. Son can kanamadan kurtuldu. Hı. Zafer. Video şimdi beş dakika olmuş. Evet. Şahin göz. Hmm, buraya yaşlı adam Logan'a gireyim. Kanaması vardı belki. İşte ne var. Şu karakterin kanama etkisi var dediğim anda kanama verdi. Pat pat. Zırh kırma varken vur vur. Ah. Güç boşalması yaptı. Oo, Cana bak. Şahin göz sıkıntı. Yine yapacak. Yapmadan şey. Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Buradan gideyim, biraz çok zor. Buradan da Ronin'le. Ronin'i seviyorum. Hızlı bir karakter. Bildiğime göre güçlü. Hatta yeni gelmiş olabilir. Ben çok yine çok görmedim bu Ronin'i. Pıs, hop bat. Üç kanama güzel. Ah. Ya roket çok. Zaten bu karakteri gıcık oluyorum. Hep bundan çıkıyor eskiden ya. Hı. Bakalım. Kaç tane daha savaşımız var? Dört tane. Elektro. Tamam, korkusuzla bir el oynayalım. Korkusuzun da altı bin canı var. Uy be, yakaladı. Şimdi de ben yakaladım. Pat. Biraz daha bu, burası videonun sonu olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.